Cümleten selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz dostlar. Güzel bir İzmir akşamından herkese hayırlı akşamlar. Dostlarım, videoya başlamadan önce lütfen abone değilseniz abone olun, beğeni yapın, yorum yapın. Kanalımıza destek olun. Biliyorsunuz YouTube abonelikten para almıyor. Sizin desteğiniz çok önemli. Yalnız şimdi bu iki tane kuş var dostlar. Yan kümesin. Bakalım onları bulabileceğiz mi? Bakayım bu mu? Bu. Bu değil. Bak, kaçırdı kuşu da. Ya işte böyle kızdığım ne biliyorum dostlarım. Yan kümesin kuşu dışarıda kaldı mı, bu beyazlığın içine karıştı mı işimiz iş oluyor yani. Sizin anlayacağınız işimiz iş oluyor. Bir tane de yukarıda var. Çünkü buraya karıştırmıyorum ben yavru şeyleri, kuşları. İşte bir tane karıştı şimdi. Ayıtla pirincin taşını. 100 tane kuşun içinde beyazın içinde beyaz bul. O da güzel yani. Bu benim bu beyazlardan da. Siz de beni kırmayın dostlar. Abone olun, abone. Yalnız o beyazı nereden bulacağız bilmiyorum. Vallahi nasıl bulacağız onu da bilmiyorum dostlarım. Neyse geldi, önemli değil de. Önemli olan gelmesiydi kuşların. Ama nasıl bulacağız bilmiyorum. Bak. Var, suları var. Bir hareket olsun işte böyle ya. Hava da kararıyor dostlar. Vallahi hiç o kuşu da göremiyorum ha. İnanın göremiyorum.
Yani o kuş beyaz nerede? Ha gördüm. Ama o. Şu dostlar. Şu da. Nasıl yakalayacağız bilmiyorum. Şimdi bunu yakalamazsam dostlar, bunun ayağında markası var. Bunu yakalamazsam sonra çok uğraşacağım. Bu buranın kuşu. Ulan babası nerede bunun? Ha babası o da. Sen de hem oraya hem buraya bırak artık. Bak yine yavru çıktı, görüyor musunuz? Gel buraya be. Yine çıktı limoni yavru. Bu çok fena dostlar bu. Bu var ya. Bu müthiş fena, müthiş. Şunu çekeyim de şöyle güzel bir resmini alayım senin. Bu hem doyurtturuyor kendini hem aşağıda hem yukarıda. Telaş büyük. Bak bak, Allah Allah, kameranın üstüne atladı dostlar. Şimdi bir tanesini yakaladık. Yine bir limoni yavru çıktı bakın orada. Öbür beyaz hangisi? İşte onu bulmak lazım. Vallahi bir şey geldi galiba. Bunlar bizim versiyonlar da. Ulan limoni dişi yavru. Ulan çok fena bir kuş ya. İçeride bak, bu da yedi yedi şimdi çıktı dışarı. Toprak yemeye. Öyle bir fena bir kuş dostlar. Evet arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam. Bu Araplar da sahiplendirecek, haberiniz olsun. Zil Arap'tır bunlar. Yavrunun sesi geliyor bir yerden ama. Ha bak yavruya bak bak. Yavruya kör erkek yavruya sarıyor. Geç bu tarafa be. Geç. Burada var iki tane bebiş dostlar. Ne zaman çıkardınız? Ne zaman büyüttünüz? Lambayı yakayım da görelim.
Bunun bir kilosu Depovit dostlar. F5 reklam değildir. Kuşlara çok iyi bir probiyotiktir bu. Canlı ne diyorlardı, maya galiba. Bir kilosu 365 lira dostlar. Trendyol'da ben size söyleyeyim. Uygun fiyatı kuşlarınıza şu tüy zamanında kuşlarınıza lütfen iyi bakın. Bakın bizimkiler ne kadar neşeli, görüyorsunuz değil mi? O bir tanesi nerede o? Nerede? Size yavruşları göstereceğim dostlar, bakın. Hay maşallah, ne çabuk büyümüşler. Ya bu da, ben bunu beyaz zannediyorum dostlar. Bu arkadaşlar limoni bu ya. Ya ala limoni. Kafa beyaz, kanatlara bakın. Limoni sarısı var kanatlarında. Vallahi bilmiyorum, limoni erkekle beyaz dişiden bu da. Onu şey büyütüyor dostlar. Bak burada da var bir tane yavru. Gördünüz mü yavruyu? Başka nerede var? Nerede? Ha burada var bir tane bakın. Allah'ım ya Rabbim ya, ne çabuk. Arkadaş iki tane var. Bakın dostlar bakın. Yanlışlıkla sahiplendirecek yavrular kalacak anne babasız. Bakın bu yatıyor burada. Beyaz indim beyaz. O hangisi be? Bizim kuş o galiba ya. Bu bizim mavi boncuklu mu? Allah Allah. Ya işte güvercin dostlar. Hiç 2 ay bakmayın. 2 ay bakın. 2 ay kapısını açmayın. 20 kuşunuz varsa 60 tane kuş olur dostlarım. Bak buna emin olun bakın. Çıldırıyorlar. Yalnız o beyaz nerede? O beyaz şimdi nasıl anlaşılacak biliyor musun dostlar? Bu kümese girmeyi zorlanacak ondan. Vallahi bu beyaz öyle bulunacak gibi geliyor bana. Yani girmeyecek bu kümese. İndi mi inmedi mi onu da bilmiyorum. Hadi birini yakaladık attık öbür kümese. Bu da bunu koşturuyor.
Şimdi dostlar bu videodan sonra canlı yayın var. Ben ne yapayım şimdi, bunlara yem koyayım. Bu videoyu kısa keseyim. Aydın havası olsun. Görüyorsunuz değil mi canavarları? Bunlar Buca canavarı. Bunlar bizim canavarlar dostlar. Şimdi bunlar yemi yedi mi acaba? Yemi. Evet. Ha, bu kuş buranın kuşu değil. Ya bunlar da istiyorum. Yesinler yemini. Yemi suyu içsinler, yatsınlar. Ya Allah seni kahretmesin. Yine çıktı ya. Yine çıktı. Kuşlar ezan okunuyor ezan. Akşam ezan okunuyor, biz daha kuşları kapatmadık. Bak bak üstüme çıkacaklar bak. Bak üstüme çıkacaklar namussuzlar. Haydi. Şu yavruyu yakalamazsak kalır dışarıda. Şunu da kesmem lazım ama. Bak ya çıkamadı. Dişi çıkamadı. Şimdi çıkacak. Hadi kızım düşmesin. Hadi git hadi.
İşte böyle bir yavru. Böyle bir yavru beni sinir eder dostlar. Heh bu ne? Eyvallah tutamadım vallahi. Vallahi tutamadım billahi. Ya beni yoracaksın değil mi sen? Antrenman yaptıracaksın bana. Yakaladım. Hadi be. Vallahi buranın kuşu nerede bilmiyorum dostlar. İnşallah buluruz. Gel, gel, gel. Yavaş oğlum. Yavaş lan, yavaş baba. Çarpacak. Değil. Bu mu? Değil. Ha bu yine ne o? Neyse dostlar, cümleten hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Abone değilseniz lütfen abone olun. Şimdiden teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize ve kuşlarınıza iyi bakın. Öyle bir fena kuş ki o limoni yavru. Bugün de geçti de dostlar. Yarın bunlara bir banyo suyu koyalım da. Bunlar bir banyo yapsın ya.
Çok sevimli kuşlar. Yumurtaya kovalıyor. Yavruş. Şu limoni yavruyu var ya dostlar. Çok fena bu limoni yavru. Aradan kaçtı ya, aradan. Dostlar unutmayalım iyi mi? Yorum yapmayı, abone olmayı, beğeni yapmayı. Vallahi yarasa saldırdı bunu da atladı. Öbür beyaz nerede şimdi? Öbür beyaz. Bunların içine bir tane yan kümesin beyazı var. Onu nasıl bulacağız? Bak dişi oraya düşmüş. Bakın bu dişi kanadı kırık olan dostlar. Bunun yumurtası var, yavrusu var. Düştü mü kalkamıyor işte, bir kanadı kırık onun. Ama çok güzel yavrular veriyor dostlar. Şimdi içeride limoni baba var bir tane yaşlı. Onunla eşlenmişti o. Yavru limoni çıkmış ya. Ben beyaz zannediyordum da o da şeyin altında. Şu gök var ya dostlar. Sallabaş olan. Sallabaş geçirdi. Bak şimdi gene düşmüş işte. Bakın bu dostlar bu tehlikeli. Bak. Bak dur dur dur. Hadi. Bak. Yumurtası var oradan, eşi yatıyor. Şu an Piobretik veriyorum dostlar. F5 bir tane daha söyledim, ucuz bakın o. Piobretik F5 ucuz. Göstereyim size şöyle. En ucuz piobretik bu. Bak yakaladım. Yakaladım kaçağı dostlar. Limoni kaçak yavru. Ulan bıktım bunlardan da ya. Bunlardan bıktım arkadaş. Neden bıktım? Bu kapıyı açık, yanlışlıkla açık tuttu mu çıkıyor. Şimdi bakın, şimdi size kuşlara ne vereceğiz? Bu mısırı artık yarın itibariyle bu yemlik boşalsın diye bakıyorum. Bu yemlikleri boşaltacağım dostlar. Şu anda ben bu reklam değil. Bakın bundan veriyorum. Piobretik Depovit'in F5 yumurta kalitesi kuşlarda. Her türlü hastalıktan da koruyor. Enerji veriyor kuşlara. Tam da bu zamanı dostlar. Çünkü neden diyeceksiniz? Şu an mevsim geçişi olduğu için. Ha bir de ucuz arkadaşlar. Bakın bir litresinin bunun bir kilosu 365 lira. Valla bakmadım ama bir kilo 365 lira. Bazı yerde 435 lira. Ben Trendyol'dan aldım.
365 lira dostlar. Ona göre demedi demeyin.